Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu evi aldım arkadaşlar. Bugün bir sürü evim oldu yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yani. Bu arkadaşlar bu evi düzenleyeceğiz arkadaşlar yani. Bu ev sanki arkadaşlar dünya gibi. Dünya sonuna benziyor. Benim ne ilgili bir şeyim var ya. Ben buradan çıkamıyorum. Bakın arkadaşlar benim çıkartmam da varmış. Yaratıcılık için alan gerek. Ya bu ne alaka ya? Ya niye? <laughs> Bu evleri ben nasıl alayım? Nasıl alayım? Benden havuz evi istiyor. Ne yapayım? Onları nasıl alayım? Neyse arkadaşlar boş verelim. Alt kata yapalım önce. Ya ben bu evi anlayamıyorum. Çok büyük. Benim dünyam bile bundan daha küçük ya. Yo o kadar ya. Arka ben dünyamı geliştiririm yani. Marketika topura pasta katwai. Sima sima bu. Lan. Kata kata ka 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 pata pata pa ro ro. Şey olsun arkadaşlar. Şipşya. Şipşya şipşya. Ya oh shit. Ya bu ne alaka? Ga da bu da ga da duay. Sima sima bu. Param bitti arkadaşlar. Çok fakirim. Biraz yardım edin de like atın da. Bata galika doka tipa duay. Sima sima bu sima bu. Araya bugün 3 tane video yapacağım. Birini dün yaptım, birini bugün yapacağım, birini bugün yapacağım. Nereye koyuyorum? Şunu kaldır, şunu kaldır. Heh. Oh arkadaşlar. Tıp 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 tıp. Allah aldık ya. Ben de iki tane varmış da arkadaşlar ya. Ne oluyor? Aa, çamaşır makinesi çalıyorlarmış arkadaşlar.
Şunu da şuraya koyalım. Oo, oo, wow, wow, wow. Ne yapıyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arka böyle bir şey yaptım. Ne alaka? Burası benim parti evim. Buraya gelen parti yapmak zorunda. Yapmayanı atarız. Burası parti. Aa, burası disco yeri. Disco, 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 disco. Partileri burada yapacağım. Bu evde yapacağım. Ne oluyor dışarıda? Ne oluyor? Ne oluyor? Bizim niye nasıl bir mahalledeyim ben? Aa, gözüm ağrıdı. Kadara bada gada bada bada bada. Şunu da şunu da şunu da ayağıma. Hoppam. Arkaya gözün ağrıyan var mı yani? Bakmayın buraya. Çünkü çok göz alıyor. Aman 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 ay. Şıma şıma boy şıma boy şıma boy. Arkadaşlar adım Mars YT. Adım değişti şimdi de. Tekrar onu oraya değiştireceğim. Of, şuraya koyayım bir de. Tamam.
Da ba da do da di da da do ka di ka bo di bo di bo di bo di bo di. Arkadaşlar yukarı kaykay yerim yapacağım. Aa, oraya mı koyuyorum? Yok. Body body what sender body body. Yok arkadaşlar, buraya koyalım onu da. Yemin et. Yemin et abi. Her türlü bir de arkadaşlar. <gasps> Oha. Mahalle sakinleri mi? Ha. Değerinden alınır. Oo, yemin ediyorum arkadaşlar. <gasps> Oha. Tava ne alaka abi? Para karşılığı bir de para evinden verelim. Eski defter. Eski Ronaldo. Eski Prime. Ben de defter var ama sana vermem kardeşim. O 64 ne zaman oldu? Dünyam neyse, benim dünyam daha çoktu. Yani. Oh yeni. Oha oha oha. Heh. Kullan söyle. Yok la, bu kadar da dar alan olur mu bu? Aa, şuraya atlarlar. <laughs> Uf, çok yorucu. Arkadaşlar parti evini yap. Nasıl yapıyorlar ya? Ben yapamıyorum. Adamlar lukur lukur yapıyorlar. Lukur lukur bakın. Yukarı petlersin. Arkadaşlar ben yukarı neresi var? Acaba yukarı neresi var arkadaşlar? İş mobilya mı? 3 mobilya falan almadım. 4 Allah'ım. La la la.
Da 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 değil. Bağıramadım. Hoptum. Hop bum. Ya olmadı. Bottega da borga tika pika pikoi. Kapi kapi poti taprata duay. Sema sema bu. Nerede şu? He. Kanka bu kaç katlar? Ana! Ya bu 3 katlı mıydı? Ana ben daha yeni fark ediyorum. 3 katlıymış. Bana hiç haber vermediler. Yanıyorum ya. Ah ya sonunda. Boya, boya, boya. Aa bakın arkadaşlar. Allah ya yanlış rengi boyadım. Griydi griydi arkadaşlar, griydi ama bende de gri yok. Ve bu griymiş. Ben de yanıyorum. Bura ben yatak falan yaparım ya. Pati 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 go du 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 du. Mo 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 mo. Oh sonunda. Arkadaşlar gemi gemiye çarpar. Ben buradan. Uy. Tövbe estağfurullah. Ya Rabbi Resulallah, arabalar arabayı mı? Kardeşim ne yapıyoruz kardeşim? Kardeşim. Lele. Kate do da di pa di kate koş. Do di.
Kanka benim. Arkadaşlar benim yatağım niye bu kadar büyük? Tilkimiti, tilkimars. O kadar fakiriz ki arkadaşlar paramız 200 liralık, 200 TL'lik. Güncellenmesi, kate kate güncellenmesi, dali dadi tabi kota. Oh. Arkadaşlar yeni ada oluşturdum. Yeni bir ada. Yeni bir ada keşfedildi. Adanın adı Kafi Kafi Kadu Didat. Yeter kardeşim, yeter be, yeter be. 79 geç oldu. Benim adım Mars. Yaparım ben stickers. Mars Kars yeter sana Kars Kars Mars. Yars Tars Tar Mars Mars Mars. Kars Tars Kays Maykori Taykoni Martoni Marconi Marconini CC. Wow, ne tatlı bebek. Babak babak babak. Kabak tabak bırık bırık.
Ara arkadaşlar bana 3000 liralık banka, 25.000 liralık. Uykum gel. Yani la benim sadık dostum var ya, arkadaşlar Dorpi sadık şey değil mi destansı? Ha işte destansı. Allah Allah. Hile var. Hile var arkadaşlar. Bu niye böyle bir şey var? Yani bebek olmuş. Pet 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 pat pet put pet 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 pot pet pot pot pot. Yani yorum ya. O tamam. Baya çıkmalar. Ben daha yeni anlıyorum. Burası ikinci kat burmuş. Kadı koka. Arkadaşlar başka ne yapabilirim? Yok. Bir iki kamerayla çeken Max Drone diye. Mona du Mona Mona Mona.
Kili mile, ben de bir mili. Mili santim. Metre deli metre mili milimetre. 10 bin liralık, 30 bin liralık, 6 milyon liralık. Yeter o. Gel bakalım. Kutik mutik boti poti poti patesenda. Fıtı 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 fıtı. Arka buraya neyle çıkılacak? La. Kardeşim, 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 çık lan. Burada bittim. Kati katika boti. Boti boti what is it? Ya ne geliyor diye bağırıyorlar. Uy, hayır. Olamaz, Cristiano geçti. Cristiano. Cristiano gidiyor. Gidiyor. Geldi. Geldi, yattı. Arkadaşlar saklambaç videosu gelirse evin içinde belki bulunurum, bulunmam. Kaç yaş olmuş? 97. Evimizin dışını boyayalım şimdi. Yapalım. Arkadaşlar. Evimizin dışı iğrenç. Tamam. İkili koyduk. Yeah. Uy. Kaybolan yıllarımı bulur musun? Gidiyorum ben şimdi.
Arka ben video durdu sandım. Bak burada dans ediyoruz. Aa bu bak. Hatalarımızı görüyoruz biz. Çünkü anlayamıyoruz. Tamam. Body body diyoruz. Body body. Arkada basılmadı. Kadika do dedi. Uf. Pum yapıyoruz. Selam büyük bu da ben kelebek. Evet karşınızda Meluki Kuti Kati Kaputi Kati. Arka bu ne zaman bitecek? Aa gitmiş. Arkadaşlar derpi alınmıyor artık. Yanıyorum, yangın var. Gidiyorum yanlış. Biraz boş oldu ama arkadaşlar bu kadar yeter yani. Parti yapalım mı? Partide belki birine pamsı varsa pamsı alırız. Arkadaşlar kuzenimde Timur varmış. Öyle diyor. Timur olunca da ona hırsızlık hissi geliyormuş. O yüzden hırsızlık yapıyormuş. Bir parti alırız. Ben lütfen 120 olayım mı arkadaşım? Tamam ben sana bakımlı köpek göstereyim. Ben bu fotoğrafı yayınla yayınla. Bakımlı köpek soy tilkisi. Kedi veriyormuşum yalan. Bunu veriyormuşum malam. İnak. Yayınla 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 yayınla. Kanki verir. Çek lan it. Yemin ediyorum veriyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın veriyorum. Çok iyi biriyim. Gitti mi? Gitmemiş. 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 Oh, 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 oh.
Parti yapıyorum. Git buradan. Öl. Arkadaşlar numaram değişti mi benim bakalım. Bak benimki nadir bulunan bir şey. Seninki direkt sıradan bir şey. Yürürüm. Adını Pet 2019 yaparım. İnananlar. İnanan deliler de. Kardeşim hadi be ya. Allah hadi Allah. <gasps> Be Ahmet be. Parti yapacağım be. Git buradan. Arkadaşlar çok mutluyum. Niye derseniz? Çünkü 120K beğeni olursa. Arkadaşlar parti değil adam tabi. Partime gelen biri olmaz çünkü niye zengin kapatım yok. Yani arkadaşlar. Hoppam. Neyse arkadaşlar. Burada keseceğim ben. Evet. Bitsin ya, yeter ya, yeter ya, yeter yeter.